Selam dostlar, ben Duxtek. Bugün bilgisayarınızın masa üstüne harikulade bir görünümü nasıl kavuşturursunuz bunu göstereceğim. Hadi gelin videomuza başlayalım. Videonun başında sizlere göstermiş olduğum fragmandan anlayacağınız üzere dostlar, bugün Spider-Man No Way Home'un masaüstü tasarımını yapacağız sizlerle birlikte. Ve bugün yapacak olduğumuz masaüstünü sizlere fragmanın dışında bir de şu şekilde göstermek istiyorum dostlar. Hareketsiz versiyonunda aynen bu şekilde gerçekten çok hoş bir masaüstü görünümü olacak bu da. Bu videonun sonunda artık siz de bunu yapabileceksiniz dostlar. Her neyse o zaman hadi gelin daha da fazla atmayalım, videomuza devam edelim. Evet, şu anda Windows on birin kendi default halindeyiz dostlar. Hemen geldik ve bilgisayarımıza sağ tıkladık ve buradaki personalize'e basarak bilgisayarımızın koyu temasını ayarlamamız gerekiyor. Hemen tıkladıktan sonra, yani kişiselleştire bastıktan sonra dostlar, buradan herhangi bir tane koyu temayı bir şekilde seçtim. Hemen ardından artık bunu bir şekilde kapatabilirim. Daha sonrasında dostlar hemen bir arka planımızı değiştirmekle işimize devam edelim. Bu için de geldik ve hemen arama yerine aynen bu şekilde Microsoft Store yazıp bunu da hemen bu şekilde open yapıyoruz. Daha sonra arama yerine bu şekilde Lively Wallpaper yazıp bunu açtık. Ve bakın burada Lively Wallpaper çıktı. Üzerine bir kere bir şekilde tıkladık. Ve daha sonra bakın zaten bu programa kurma aşamalarını artık biliyorsunuz siz. Buradaki ala basıyorsunuz, daha sonra yükle yapıyorsunuz. iki yüz otuz megabayt bir tane dosya indiriyorsunuz. Ve daha sonra programı direktmen buradan bu şekilde open yaparak açıyorsunuz dostlar. Ve artık store mağazasını kapatabilirsiniz. Daha sonra bunu hemen OK yaparak kapatabilirsiniz. Burası gereksiz gençler. Ve bakın programımız bize bu şekilde sağ altta açılmış oldu. Hemen üzerine bir şekilde çift tıkladım. Ve görmüş olduğunuz üzere programımız böyle kurulu bir şekilde geldi. Programın nasıl kurulduğunu bilmiyorsanız dostlar daha önceki videolarıma hemen göz atabilirsiniz. Bu şekilde bu program geldikten sonra biz bir duvar kağıdımızı artık yapmaya başlayalım. Sizlere açıklamalar kısmında bir tane site paylaşacağım dostlar. Bakın bu şekilde o siteden de bu şekilde R A R dosyasını indireceksiniz dostlar. Bakın masaüstü güzelleşme Spider-Man No Way Home bu şekilde. Hemen buna gelip sağ tıklayacaksınız ve buradan Show More Options'a basarak buradan da klasöre ekle yapacaksınız. Buradan hemen OK dediğiniz takdirde bakın bu şekilde hemen bu klasöre eklenmiş oldu. Hemen bunu isterseniz açabilirsiniz ve buradaki klasörü açtık ve bakın burada bizim kendi duvar kağıdımızı burada görebilirsiniz siz de dostlar. Bu duvar kağıdını şimdi biz kullanacağız. Hemen geldik ve buradaki Lively Wallpaper'ımızı açtık. Buradaki artıya tıkladık ve buradaki Select File'ın Browse'da bir kere bastık. Ve biraz önce zaten çıkarmış olduğumuz dosyamızın direktmen kendi duvar kağıdı alanını zaten bu şekilde buldu. Buradan gelip hemen bunu bu şekilde seçtim. Open yaptım dostlar ve daha sonra görmüş olduğunuz üzere Spider-Man'in kendi duvar kağıdı geldi. Hemen üzerine bir şekilde tıkladım ve artık görmüş olduğunuz üzere yapmış oldukları duvar kağıdı geldi. Daha sonra artık bunları kaldırabilirsiniz. Onlarla bir işimiz kalmadı. Sadece bununla işimiz var. Bunu da şöyle hemen kenara attık. Daha sonrasında ben burada mouse image'imi değiştirmek istiyorum. Bunun için de ben sizlere CakeOS'un mouse image'ini tavsiye edeceğim dostlar. Görmüş olduğunuz üzere sizlere DeviantArt üzerinden gençler CakeOS'un kendi mouse image'ini paylaşacağım. Buradan gelip download'a basacaksınız ve hemen bunu indireceksiniz dostlar. Aynen bu şekilde Tamam diyeceksiniz ve hemen bakın saniyesinde indi. Tıkladık gençler, üzerine Dark ve Light versiyonu var. Ben bu videoda Dark versiyonu kullanmak istiyorum. Bunun için gel buradaki hemen Dark bir şekilde çift tıkladım. Ve daha sonra bakın buradaki bölümden install gelip sağ tıklayıp hemen bu şekilde yükle yapacaksınız. Başka burada bir şey kalmadı. Geldik hemen arama yerine mouse settings yazıyoruz dostlar ve bunu bu şekilde açtık. Hemen ardından da buradaki ek fare seçeneklerine bir şekilde bastık ve bunu da bu şekilde açtık dostlar. Okey yaptık aynen bu şekilde. Daha sonra bakın buradaki mouse ayarları bölümünden pointers'a tıkladık ve buradaki düzen bölümünden kendi bakın CakeOS mouse image'imizi seçtik. Apply yaptık ve buradan hemen okey yaptığımız takdirde görmüş olduğunuz arka planımıza oldukça yakışan bir mouse image'ini yapmış olduk dostlar. Daha sonra sizlere videonun başında göstermiş olduğum dock temasını yapmayı göstermek istiyorum. Bu oyun içinde ben sizlere bir tane daha program vereceğim dostlar. Bakın aynen hemen sizlere şöyle göstermek istiyorum. Programımız Nexus olacak dostlar. Ben galiba bu programı birkaç video öncesinde de tanıtmıştım. Yine de sizlere bunu göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel duruyor bu masa üstünde. Instep Nexus'un kendi zaten programı bu şekilde görüyorsunuz. Buradan gelip hemen free versiyonuna direkt buradan download yaparak bunu bu şekilde indirebilirsiniz dostlar. Aynen bu şekilde. Bunu direkt işte nereye kaydedeceğinizi seçip buradan bu şekilde bunu yüklüyorsunuz. Ben zaten bunu daha önceden bu şekilde yüklemiştim. O yüzden bunu gelip buradan hemen iptal ettim. Daha sonra buradaki ben dosyamı bu şekilde açtım. İndirmiş olduğunuz dosya aynen bu şekilde gelecek dostlar. Bir tane R A R dosyası. Geldim ve buradaki Nexus Setup Exe'ye çift tıklıyorum. Aynen böyle. Gelen güvenlik hemen buradan evet dedim dostlar ve daha sonra bunu bu şekilde kapatabilirim. Ve şimdi buradaki gençler standart bir tane programı kuracağız. Buradan I accept the agreement, yani anlaşmayı kabul edeyim yapıyorum ve buradan next yaptım. Tekrardan nereye kuracağını ellememe gerek yok. Next yaptım. Next yaptım. Install yaptım ve programın C diskini bu şekilde kurulmuş oldu. Finish yaparak artık bunu kapatabilirim dostlar. Ve daha sonra buradaki logoyu da artık silebilirsiniz. Onunla hiçbir işimiz kalmadı. Ve görmüş üzere bakın programımız bu şekilde yukarı gelmiş oldu dostlar. Tabi buradaki logolarla hiçbir şekilde bizim masa üstümüze uymayacak dostlar bu program. Bu oyun içinde ben sizlere yine kendi R A R dosyamın içerisinde bu şekilde dock ikonu vereceğim. Buna gelip sağ tıklayacaksınız ve daha sonra buradaki kese basacaksınız. Hemen ardından gelip C diskimize gençler bunu bu şekilde sağ tıklayarak paste yapıp bunu yapıştırıyorsunuz. Bakın bunun içerisinde gençler bizim kullanacak olduğumuz logolar bu şekilde görünüyor. Ve bir tane burada kurulum dosyası var. Görmüş olduğunuz üzere buradaki dosyaların hiçbirini ellemenizi sizlere tavsiye etmiyorum dostlar. Çünkü herhangi bir sıkıntı vesaire olursa artık bunları kullanamayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Geldim bunu da kapattım. Daha sonra peki biz bu ikonları nasıl kullanacağız abi diye soracak olursanız da şöyle yapıyoruz. Bakın buradaki Nexus'a geldik, bir kere tıkladık gençler. Hemen ardından buradaki Advanced bölümüne bu şekilde tıklamamız gerekiyor. Ve buradaki bakın Maintenance bölümünden de Restore'ye basıyoruz. Yani yeniden yapılandır yapıyoruz. Daha sonra bakın buradaki C diskimizin içerisindeki Dock Icons'a geldim. Çift tıkladım. Ve buradaki W B K dosyamı tıklayarak buradan da gelip bunu hemen bu şekilde open yaptım. Ve daha sonrasında bakın bu şekilde hem konumu geldi hem ikonlarımız bu şekilde geldi dostlar. Siz de görüyorsunuz. Okey yaptım ve artık bu şekilde programın kendi ayarlarından çıkmış oldum. Evet, görmüş olduğunuz üzere bu şekilde gerçekten çok hoş bir tema gençler, burada görmüş olduğunuz üzere. Bakın mesela ben buradaki hemen bu ikona bastığım anda Windows'un kendi başlat menüsü açılıyor. Onun haricinde mesela bakın bir şekilde Photoshop'a bastım dostlar ve bakın görmüş olduğunuz üzere Photoshop bana bir şekilde açılmış oldu. Veya işte gelip buradan işte Edge'e bastım diyelim gençler. Bu şekilde bakın bilgisayarımdaki Edge'i bu şekilde açmış oldu. İşte yine aynı şekilde Word de aynı şekilde olacak veyahut işte buradaki arama çubuğu da aynı şekilde çalışacak dostlar. Ve bu programın en sevdiğim yanında dostlar bir şeye bastığım anda anında ortaya çıkması. Mesela bakın başlat menüsüyle bu şekilde tıkladım ve bu şekilde anında ortaya çıkıyor. Tamam, bu şekilde artık bu barımızı halletmiş olduk. Mouse imajımızı, arka planımızı falan tamamladı. Son olarak da gençler bir tane hemen tema kurmamız gerekiyor. Bunun için de zaten bilgisayarımızı kişiselleştirmemizi sağlayan rainmeter programını kullanacağız dostlar. dört beş on sürümü yeni bir şekilde çıktı dostlar. Ben de o yüzden bunu yeniliyorum gençler bu şekilde. Geldim buradaki hemen dağılan bir şey hemen bastım. Zaten yine aynı şekilde dosyayı kaydet yapıyorum. Daha sonra zaten bakın hemen bu şekilde indi. Tıkladım gençler bu şekilde üzerine ve artık tarayıcımı kapatabilirim. Buradan gelip dil seçelim. Ben şu an buradan gelip hemen Türkçeyi bu şekilde seçmek istiyorum. Türkçeyi seçtim. Okey yaptım. Daha sonra standart kurulumu seçip ileri yapıyorum. Buradan da gelip kur yaptım dostlar ve daha sonra gelen güven size de evet dedim, aynen bu şekilde. Rainmeter programını çalıştır yaptıktan sonra bunu bitir yapıyorum. Size zaten bu şekilde programın kabuklarını görebiliyorsunuz. Sağ tıklıyorum burada başlangıç gelen kabukları ve hemen bunların hepsini bu şekilde kabuğu kaldır yaparak kaldırıyorum. Evet, bu şekilde kabukları kaldırıp ve Rainmeter programını kurduktan sonra benim sizlere vermiş olduğum dosyanın içerisine tekrardan bir şekilde geliyorsunuz. Ve bakın burada Rainmeter Widgets var. İçerisine geldik, çift tıkladık ve girdik. Bakın burada iki tane bizim temamız var. Birincisine geldim, çift tıkladım ve buradan install yapıyorum dostlar, aynen böyle. Daha sonra bunu şimdilik buradan close yaptım. Daha sonra buradan gelip hemen ikincisine de çift tıklıyorum. Spider-Man temama install yapıyorum. Ve görmüş üzere bu da bir şekilde kurulmuş oldu dostlar. Aynen bu şekilde bunu kapatabilirim. Hemen ardından bakın buradaki gizli ögelerden Rainmeter programı bakın buradan açıyorum. Çift tıkladım üzerine. Hemen ardından bakın burada Fountain of Colors bölümü var. Tıkladım bakın üzerine. Daha sonra bakın buradaki Fountain of Color ini dosyama geldim. Hemen bu şekilde kaldır yapıp daha sonra tekrar yüklüyorum dostlar. Ve bu şekilde bir tane benim Visualizer'ım gelmiş oldu size, zaten bunu bu şekilde görüyorsunuz. Bunun ayarlarını ayarlamamız gerekiyor ama öncelikle şunu yapalım. Buradan gelip konum bölümüne tıkladık ve buradan da bunu sadece masa üstünü seçtik dostlar. Hemen ardından bakın buradaki Options bölümünü açtım ve buradaki General'a hemen bu şekilde yükle yaparak bunu bu şekilde yükledim. Daha sonra bana küçük bir tane alan açtı dostlar. Burada ilk başta General bölümünden Visualizer Height bölümünü, yani genişlik bölümüne geldim ve buradaki bölüme yirmi iki değerini bir şekilde verdim dostlar. Ve daha sonra zaten küçük bir hale bürünecek bu bizim Visualizer'ımız. Hemen ardından buradaki General bölümünden Visualizer'a geldik dostlar. Bar width, yani barın genişliği bölümüne geldim ve burada hemen bu şekilde gelip iki değerini bu şekilde verdim. Daha sonra buradaki bar gap bölümüne sekiz veriyorum dostlar. Buradaki bar count bölümüne on verdim ve daha sonra gerisini ellemedim. Ve sonra buradaki stil bölümüne tıklayarak bunun da rengini işte beyaz verdim dostlar. Ne işe yarıyor? Bu bizim ses dalgalarımızı gösteren renk. Ben bunu beyaz kullanmak istiyorum. O yüzden gelip burada beyaz seçtim. Buradan mor yaparak başka renklerde seçebilirsiniz tabii de dostlar. Ben gerek duymayacağım. Close yaptım ve bir şekilde kapattım. Bakın zaten temanın her şeyi ayarlı bir şekilde geliyor dostlar. Size görmüş olduğunuz üzere. Sol üstte gerçekten çok hoş duruyor ama siz beğenmediyseniz şu şekilde istediğiniz şekilde bunları değiştirebilirsiniz dostlar. Bakın mesela şu şekilde kullanabilirsiniz. Bundan sonra tamamen zaten size kalmış bir şey. Tabi buradaki Rainmeter'ın kendi ayarlarından da bunları konumlandırabilirsiniz. Buradan geldim hemen bu şekilde Spider-Man'i açtım dostlar. Buradaki settings'e geldim ve buradaki settings'e yükle yaptım ve bir şekilde bunu yükledim. Ve daha sonra da buradaki gençler Music Player'dan Spotify'ı ben seçtim. Hangisini kullanıyorsunuz gelip onu seçiyorsunuz. Spotify seçtim. Close yaptım ve artık bunu kapattım dostlar. Eğer bu buradan gelip kapanmıyorsa buna gelip buradaki kaldıra basabilirsiniz. Yani unload yapabilirsiniz dostlar. Bunu da geldim bu şekilde artık kapatmış oldum. Hemen ardından bunu buradan kapat yaptım ve görmüş üzere temam tamamen hazır bir hale gelmiş oldu dostlar. Tabii siz bundan sonra istediğiniz şekilde bunları ayarlayabilirsiniz dostlar. Görmüş olduğunuz üzere mesela işte bu şekilde güzel şeyler yapabilirsiniz de tabii mesela orada pek fazla görülmüyor. Aynen bu şekilde güzel şeyler siz de yapabilirsiniz dostlar. Görmüş olduğunuz üzere bence gerçekten çok hoş duruyor bu tema. Şimdi ben size bir tane şarkı açarak bunu göstermek istiyorum. Ben onun için hemen buradan gelip Spotify'ımı açıyorum. Evet, bu şekilde bir tane şarkı açtım dostlar ve görmüş olduğunuz üzere bana bu da şarkımın bilgisini ve buradaki visualizer'ını da bu şekilde gösteriyor. Gerçekten çok hoş gösteriyor. Ben gerçekten bunu çok fazla beğendim dostlar. Sizlere de kesinlikle kullanmanızı tavsiye ettiğim bir tema bu da. Evet işte görmüş olduğunuz üzere gençler, bilgisayarımızın masa üstünü Spider-Man No Way Home'un kendi masa üstüne dönüştürmüş olduk. Evet işte masa üstümüz böyle süper Harikulade mükemmel bir hale getirmek bu kadar basitti. Evet dostlar, işte bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir diyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz ve kanalıma da abone olabilirsiniz dostlar. Tekrardan hatırlatıyorum, bu videoya on beş beğeni geldiği takdirde gençler Marvel karakterinin herhangi biriyle tekrardan bir masaüstü tasarımı yapacağım gençler. Her neyse o zaman ben daha da fazla vaktinizi almıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Duxtek kaçar. Kendinize bakın. Hoşçakalın.